Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl bedavaya Robux kazanabileceğinizi göstereceğim. Hiç, hiç zor değil, çok kolay bir şekilde kazanıyorsunuz. Bildiğiniz gibi Discord sunucularında bir sürü kişi davete göre eşya veriyor. Sadece Roblox olarak değil, bir sürü oyunda, bir sürü sunucularda davet ettikçe ödül kazanabiliyorsunuz. Ben de iki tane sunucu buldum. Bir sürü var ama ben iki tanesini bulabildim. İki tanesinin açıklamaya da linkini koyacağım. Davet ettikçe birilerini linkinizi atıyorsunuz onlara. Sonra Robux kazanıyorsunuz. Zaten girdiğinde de mesaj geliyor. Discord sunucusunda davet etti diye davet sayınız artıyor. Ona göre de alıyorsunuz. Mesela bu baktığımız şeyde Multi Hangout Discord GG Multi yazıyor. Bunda mesela 5 davete 70 Robux diyor. 10 davet 150 Robux falan diyor. Burada gördüğünüz gibi. Mesela Volaria var. Buna giriyoruz. Invite ödülleri davet ettikçe kazanacaksınız. Mesela bakın Bloxburg ödülü veriyor. Jailbreak veriyor. Mining Simulator'ınkini veriyor. Burada Bubblegum Simulator ödülleri falan veriyorlar. Robux da veriyorlar. 4 davet 15 Robux, 8 davet 30 Robux, 12 davet 50 Robux. İsterseniz Robux alabiliyorsunuz, isterseniz bu oyun ödüllerinden de alabiliyorsunuz. Evet, videomuz bu kadardı. Ben zaten açıklamaya linkini koyacağım. Siz de atabilirsiniz. Ben birkaç kişi davet ettikten sonra nasıl çekebildiğini de videosunu çekerim. Oradan öğrenirsiniz nasıl çekeceğinizi Robux'unuzu. Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın.